Merhaba değerli arkadaşlarım, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın Mayıs ayında T Y T sınavına girecek öğrencileri için, yani sizler için hazırladığı deneme sınavının coğrafya sorularını çözeceğiz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim, coğrafya sorularından ilkiyle başlayalım. İlk sorumuz dokuzuncu sınıfın ilk konusundan gelmiş, doğa ve insanla ilgili bir soru. Oldukça basit bir soru. Şöyle sorulmuş. İnsan ve doğal çevre sürekli etkileşim içindedir. Bu etkileşim içinde bazen insan doğayı, bazen de doğa insanı etkiler. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde diğerlerinden farklı yönde bir etki söz konusudur? Şimdi arkadaşlar aslına bakarsanız üç tane durum var. Nedir onlar? bir. Doğa doğayı etkiler. iki. Doğa insanı etkiler. üç. İnsan doğayı etkiler. Ha bir de insan insanı etkiler, o bizim konumuz değil. Şimdi şıklara bakacak olursanız arkadaşlar A, B, C ve D şıklarında doğanın insan üzerindeki etkisinden söz ediyor. Ama E şıkkında yoğun nüfuslu bölgelerde çevre kirliliği fazladır. Bu kirliliği yapan kimdir? İnsandır. Yani bu durumda insan doğayı etkiliyor. Dedim ya, basit bir soru. Cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Yedinci sorumuza geçiyoruz. Yedinci sorumuz onuncu sınıftan gelmiş. Oldukça basit bir soru. Bir akarsu verilmiş ve bu akarsu sağa sola büklümler çizerek akmış. Ya da biz ne diyorduk? Akarsu çarpak ve yığınaklar oluşturarak akmış. Bu şekilde büklümler çizerek akan akarsulara biz ne diyorduk? Menderes diyorduk. Peki ne tür arazilerde akarsu böyle büklümler yani menderesler çizerek akıyordu? Eğimin az olduğu yerlerde. O yüzden de cevabımız ne olacak arkadaşlar? E şıkkı olacak. Bu tür akarsuların en fazla olduğu bölgemiz neresi? O da Ege. Sekizinci sorumuza geçiyoruz. Sekizinci sorumuz coğrafi konumla ilgili bir soru ve şöyle sorulmuş. Ankara yaklaşık olarak kırk kuzey paraleli ile otuz üç doğu meridyenlerinin kesiştiği noktada yer alır. yirmi bir Haziran tarihinde, biliyorsunuz bu tarihte Kuzey Yarımküre'de ve Türkiye'de ne yaşanıyor? Yaz yaşanıyor. Ankara şehir merkezinden hangi yöne doğru gidilirse yukarıdaki durumlar gözlemlenir. Şimdi Ankara'dayız. Bulunduğumuz yerden hareket edeceğiz. Hareket ettiğimiz zaman ne olacakmış? Yerel saat daha geri olacakmış. O zaman ben doğuya değil nereye gideceğim? Batıya gideceğim. O zaman şu şıklar olamaz. Test tekniğinde kullanmak lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? Gündüz süresi daha uzun olacak. O zaman ben aynı zamanda kuzeye gideceğim. Çünkü yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede kuzeye doğru gidince gündüzler ne olur? Uzar. Cevap çıktı arkadaşlar. Kuzeybatı. Aynı zamanda grup ve tan sürelerinin daha uzun olduğu. O zaman yine ben nereye gideceğim? Kutuplara gideceğim. Cevap A şıkkı olacak. Arkadaşlar bu yön kavramı bizim milletimizde biraz sıkıntıdır. O yüzden de Ö S Y M bunu bilir, habire sorar. Yön sorusu sınavda gelebilir, bilginiz olsun. Dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Dokuzuncu sorumuz bir doğal afet sorusu. Arkadaşlarım doğal afetlerden sınavda soru gelme ihtimali çok ama çok yüksek. O yüzden elinizdeki kitaplardan mutlaka doğal afetlerin testlerini bir kez daha çözün. Bu bir heyelan sorusu. Okumaya bile gerek yok. Bizim öğrencilerimiz çok rahat bir şekilde bu soruyu yapabilirler. Heyelan neydi? Eğim ve yağışın fazla olduğu yerlerde toprağın kütle halinde aşağı doğru kayması olayıydı. Eğim ve yağış deyince aklımıza Türkiye'de önce neresi geliyor? Doğu Karadeniz. O yüzden de Türkiye'de heyelanın en fazla olduğu yer Doğu Karadeniz'dir. Peki ne zaman? Bu da geçmişte sınavda soru olarak gelmişti. Karadeniz biliyorsunuz en çok yağışı sonbaharda alıyor. Ama heyelan riskinin en fazla olduğu aylar ilkbahar aylarıdır. Sebebi neydi? Kar erimeleri. Bir taşla iki kuş vurmuş olduk arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak.
Sıra geldi son sorumuza. Son coğrafya sorumuz bölge sınıflaması ile ilgili bir soru. Arkadaşlarım sınavda bölge sınıflamasından da mutlaka soru bekliyoruz. O yüzden elinizdeki soru bankasından, mümkünse benim soru bankamdan bu bölge sınıflaması testlerini iki defa çözünüz. Sınavda iyi ki çözmüşüm dersiniz. Burada arkadaşlarım haritaya bakarak iklime göre bir bölge sınıflaması yapmamız isteniliyor. İsterseniz soruyu okuyalım. Aşağıda dünya haritasında bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Numaralandırılan yerlerden hangilerinin iklim özellikleri daha fazla benzerlik gösterir? Şimdi bir ve ikide batı rüzgarları ve okyanus akıntılarının etkisiyle oluşan ılıman okyanus iklimi vardı. Dolayısıyla bunların iklimleri aynı. Cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Ama diğer bölgelere de bir bakalım. üç numaralı bölge, biliyorsunuz ben size dünyada iki tane özellikle çöl bilmenizi istemiştim. Birisi Kuzey Afrika'da Büyük Sahra, birisi ise şurada Avustralya'da Victoria Gibson çölleri. Buralar çöl arkadaşlar. beş numaralı bölge çok önemli. Güney Afrika'nın en uç noktası Kap yöresi. Orada Akdeniz iklimi var. dört numaralı bölge arkadaşlar koronavirüs. Öyle değil mi? Hani nerede çokluk orada sıkıntı. Arkadaşlar burada muson iklimi var. Çok fazla uzatmayacağım burayı. Çünkü buraya söyleyecek çok sözüm var benim, biliyorsunuz. Buraya dikkat ediniz. Burası sınavda soru gelme ihtimali çok yüksek olan bir yer. Neden hocam? Çünkü mesela coğrafyada dağ anlatıyorsun, dağların kralı burada. Coğrafyada nüfus anlatıyorsun, nüfusun kralı burada. Coğrafyada yağış anlatıyorsun, yağışın en fazla olduğu yer burası. Demek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Burası felaketler bölgesi olarak tanımlanıyor. Muson Asyası. Burayı bilmeden sınava girmeyeceksin. Evet arkadaşlarım, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu deneme sınavının coğrafya sorularını da çözmüş olduk. Sınavda da aynen böyle sorular bekliyoruz arkadaşlar. Bir sürprizle karşılaşacağımızı düşünmüyoruz. Buraya sadece biraz daha eleyici bir harita sorusu koyarlarsa tam da bizim istediğimiz sınav sorusu olur ve eleyicilik artar ve Ö S Y M amacına ulaşmış olur. Evet arkadaşlarım, çalışmamız bundan ibaretti. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız bir teşekkür bizi memnun eder. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.